Merhaba arkadaşlar. Bugün tatlı yapıyorum. Sipariş üzerine. Hamurunu çekerken unutmuşum. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt, iki yumurta, bir soda, un. Bu kadar arkadaşlar. Hamuru yumuşacıkça yoğurdum. Böyle de açıyorum. Sipariş üzerine yapıyorum bunu. Nişastayla da açıyorum. Bakın gördünüz mü? Çıtır çıtır güzel oluyor. Buraya da böyle. Bakın gördünüz mü? Beni görüyor musunuz o tarafta? <laughs> Çok güzel. Bu arada maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir metreye geçkin oklava. Bir metreye geçkin tahta. Çok güzel oldu. Aha da böyle. İki oklavaya böyle sarın arkadaşlar böyle. Tek oklavada bayağı açılmıyor. Böyle. Bismillah. Ters ettik. Şöyle bak. Kendi kendine açılır. Gördün mü? Her şeyin bir kolayı var. Aha da böyle. Komşumla yapıyorum arkadaşlar. Sipariş üzerine yapıyor. İsteyen olursa ulaşsın, yorumlara yazsın. İçine de ceviz koyuyor.
Tepsinin boyutunda da kıvır kıvır kıvratıyor. Böyle canlar. Bıçak yine şuraya mı? Tepsinin boyutuna göre de kesiyor. Böyle. Tatlımı bitir, bitirdim arkadaşlar. Kızarttım fırında. Birazcık rengi açık gözüküyor ama çok kırmızı güzel oldu. Telefondan dolayı mı, ışıktan dolayı mı acaba? Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şerbetini koyunca daha güzelleşecek bu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.